Şuna bak. Buraya bak. Bu da yeni yeme düşmüş yavrularım. Yavrularımdan bir tanesi. Kendisi 35 günlük. Yem kırmayı yeni öğrendi. Çok hareketli bir şey. Yerinde durmuyor bir dakika. Kendisi erkek. Yerli erkek, klasik. Şöyle renkleri var, yeşil. Erkek olmasının avantajı yeme size kolay alışır. Konuşmayı erken öğrenir. Yani ilgilendiğiniz vakitte elinizde kolunuzda hani kolay alışır. Rahatça gelir size. Isırma huyları da olmaz erkeklerde, hani dişiler kadar. Yani uçmayı da daha yeni yeni öğrenecek sizinle birlikte.